Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda e, Narman peribacalarının olduğu yerdeyiz. Biz de burayı e, geçen sene gelip görmek çok istedik. Kısmet bu seneymiş. E, şu anda Ekim'in otuzu iki bin yirmi bir tarihi itibariyle buraya gelmiş bulunuyoruz. E, Tortum üzerinden geldik. Yaklaşık Tortum, e, Narman arası kırk beş kilometre bir mesafesi var. Narman'dan da burası herhalde on dakika falan sürdü sürmedi diyebiliriz. Ağrı yolu, e, Horasan yolu üzerinde kalıyor. E, girişte belediyenin, Büyükşehir Belediyesi'nin bir sosyal tesisi var. Hemen onun önüne aracımızı park ettik. Park ücreti de alınmıyor. O yönden çok güzel. Bir giriş ücreti yok. E, fazla kalabalık değil. Tesisin arkasında da bir e, atların koşturulduğu, yürüyüş yaptırıldığı bir nokta da var. Oraya da dönüşte uğramayı düşünüyoruz. Genel olarak ambiyans bu şekilde. Uyarı e, levhaları var bazı yerlerde. Toprağa dokunmayın diyor. Çamur falan diyor. Zaten videoda da onu birkaç noktada belirttim. Genel olarak güzel görülebilir. E, Kızıl Cennet. Yani e, imkanınız olur, vaktiniz olursa buraya gelip burayı görün derim. Sizi bu ambiyansa davet ediyoruz. Buyurun izleyin. Evet, şu anda Narman peribacalarının olduğu yerdeyiz. Çok güzel, farklı bir ambiyansı var diyebiliriz. Buraya gelin arkadaşlar. Yani kızıl, kızıl bir cennet burası. Ne yazmış? Oluşum on binlerce yıl sürmüş. Bu yer şekilleri aşınmaya karşı son derece hassastırlar. Üzerine bir elin dokunması onlarca yılda meydana gelecek aşınmayı birkaç saniyede ee, ortadan kaldırmaya sebebiyet verebilir diye yazmakta. Dokunmayın diyor açıkçası. Biz de dikkatli bir şekilde turumuza başlıyoruz. Karşısı çok güzel.
O en tepeye mi çıkmışlar?
Tepeye çıkanlar var.
Allah.
Ha, buraya baharda gelin ama hani kış vakti biraz serin ve soğuk oluyor.
Evet. Hemen şurayı göstereyim. Karşıda da bu arada Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerini görüyorsunuz. Güzel bir tesis yapmışlar. Herhangi bir park ücreti ödemedik. Dönüşümüzde de e, sıcak bir şeyler içmeyi düşünüyoruz orada. Şöyle bir coğrafyayı.
Mesela tesisin çok yakında olması çok güzel.
Evet.
Ata binenler var karşıda.
Evet. Evet, at turları yapılıyor. Belki dönüşte bir bakarız.
Burayı çok merak ediyordum geçen sene.
Evet.
Gelmek nasip olmamıştı. Ama karlı havada da gelinebilir çünkü öyle de çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü yolları çok güzel. Her türlü arabanızla rahatla gelebilirsiniz.
İşte peri bacaları. Evet. Güzelmiş.
Biz de zirveye çıkalım.
Çıkabilirsek. Yorulmaz isek. Evet, şurada daha güzel bir görüntü var. Herhangi bir şey yok. Ee, ücret alınmıyor.
Ücret yok.
Girişte bir ücretlendirme yok. En azından bu çok güzel. Çünkü birçok yere gidiyorsunuz. Girişte hemen hemen ayak bastı parası alınıyor yani vatandaşlar. Bu konuda illallah demiş durumda. Ben de dahil olmak üzere en azından bir ücret ödemedik. Betonlaşma yok. Gördüğünüz üzere. Şöyle bir
<laughs> Atlar da çok iyi.
evet. Betonlaşmanın olmaması da çok güzel. Kızıl bir toprağı var. Çok güzelmiş. Düşecek gibi duruyor.
Toprak.
Yukarıya çıkanlar var. Biz de çıkmayı deneyeceğiz ama yani yoruluruz gibi geliyor bana.
Deneyeceğiz.
Belki çıkmayız. Birkaç görüntü alır. Ondan sonra sıcak bir şeyler içmeye geçeriz. Evet. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Gerçekten girişte anlatıldığı gibi e, toprak çok hassas. E, dokunmayın diye e, uyarı tabelası var birkaç yerde. Hakikaten öyle. Şöyle yakından bakarsanız oldukça hassas. Zaten on binlerce yıl e, sürdürüyor bu oluşumu. Karşıları çok güzel özellikle. Şu kısım oldukça güzel. Bir de geldiğimiz güzergahta birkaç araba durmuştu.
Orası da çok
Orada da çok güzel görüntü oldu. Buradan da belki e, dönüşte birkaç görüntü alırız. Evet. Yukarıya doğru çıktık. Farklı farklı oluşumlar mevcut.
Evet. Çıktıkça bir şeyler keşfediyoruz.
Evet.
Wow, buradan daha güzel görünüyor.
Evet. Genel görüntü bu şekilde. Şöyle çok hızlı bir şekilde değil de yavaş yavaş size etrafı göstereyim. Şöyle, evet.